on dakikada jiroskopa alışıp başkasından bir adım önde olmak istemez misin? Jiroskop ayarına geçmeden önce kesinlikle bu ayarı yapın. Arkana yaslan ve jiroskopla dans et. Bunları yaptıktan sonra parmaklarını kontrol edemeyeceksin. Sağdan geliyor. Hop zıpla. İşte bu. Düşman dibine girdiğinde yapman gereken tek şey bu. Bu hareket size neler katacak biliyor musunuz? Tek elle ambarda yargı dağıtmak mı? Huhu! İşte bu. bir, iki, üç, dört. Seri şekilde sola odaklan. bir, iki. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size jiroskop nedir, nasıl kullanılır, hangi aşamalardan geçersek daha kolay alışırız, jiroskop sayesinde daha seri nasıl olabiliriz ve jiroskopun önemini göstereceğim. Şimdi arkanıza yaslanın ve beni videonun sonuna kadar izleyin. Emin olun başaracaksın. Öncelikle genel ayarlardan jiroskopu bulun ve daima açık seçeneğine tıklayın. Ardından telefon elinizde sabit kalmayacak ve hareket edecek. Gördüğünüz gibi sağa çevirdiğimde ekran sağa, sola çevirdiğimde sola, yukarı ve aşağı rahatlıkla hareket edebiliyoruz. Bu da bizim yakın temasta düşmanla çatışırken çok işimize yarayacak. Jiroskopun oyunda birçok artısı vardır. Mesela jiroskopsuz oynarsan hedeflere hızlı ve kontrollü bir şekilde odaklanamazsın. Sağ baş parmağımla hedeflere odaklanmaya çalışıyorum ama gördüğünüz gibi kayıyor. Jiroskopla yaparsan bu şekilde rahatlıkla hedeflere odaklanabiliyorsun. Bu çok güzel bir artı değil mi? Karşımdaki hedeflere jiroskopsuz sağ baş parmağımla odaklanmaya çalışsam zorlanabilirim. En fazla ikisine odaklanırım ama jiroskop sayesinde istediğine rahatlıkla odaklanabilirsin ve eğimin kaymaz. Bundan emin olabilirsin. Jiroskop eşittir bir el demek dostlarım, unutmayın. Size şimdi bunu anlatıyorum. Bir jiroskopla oyna da görelim diyeceksiniz. Ben de size önemini göstermek için ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi izle. Tek elle yaptığım hız antrenmanlarından birisi. Hadi bakayım. bir, iki, üç, dört. Seri şekilde sola odaklan. bir, iki, üç, dört. Gayet güzel. Şimdi hemen spreylere geç. Durmak yok. Çabuk çabuk bas spreyi, kafasından çıkarma. Birinci odaklan, ikinci odaklan, üçüncü odaklan. Gayet güzel böyle. Şimdi arkanda düşman var. bir, iki, üç. Süpersin. Şimdi de uzak mesafeye çalış. Bir mermi bile pervaneden dışarı çıkmayacak. Aferin böyle. Seri bir şekilde dört x'e geç. Ama hadi arkandan düşman sıkacak. Tek elin var. Hakkını ver. Helal be. dört x'i seviyorsun. Belli oluyor. Nokta atışı. Güzel. Şimdi hadi altı x'in de hakkını ver bakayım. Arkandan adam sıkıyor. Dön çabuk. Bas spreyi. Gayet güzel. kırk merminin hepsini yedi. Nasıl buldunuz dostlarım? Size demiştim jiroskop eşittir bir el demekti. Şimdi antrenmana geçmeden önce en önemli noktaya geldik. Jiroskop oynayacaksan eğer kardeşim üçüncü şahıs dürbünsüz ayarını kendine göre ayarlamalısın. Çünkü hedefe sağ baş parmağınla döneceksin ve Odaklanmayı jiroskop sayesinde yapacaksın. Yani demek istediğim sağ baş parmağımla ekranı döndürme hızım. Bu bende yüz, kendimi bunda çok rahat edebiliyorum. Eğer sen bunu üç yüz alırsan hedefe odaklanman zorlaşır. Gördüğünüz gibi çok hızlı dönüyor. Jiroskopa geçmeden önce bu önemli bir noktaydı. Jiroskop ayarlarına geçtiğimizde bu bende dört yüzde. Hep dört yüzde oynadığımdan alıştım. Bunu en yükseğe alırsan daha iyi oynarsın diye bir şey yok. Eğimini en iyi hangi derecede kontrol edebiliyorsan öyle ayarlamalısın. Yeni başlayanlar için tavsiyem bunu iki yüz civarına alsınlar ve jiroskopun elindeki uyumuna baksınlar. Bu da yavaş hareket ediyor. Zaten jiroskopa alıştıktan sonra her zaman fazlasını isteyeceksiniz. Eğer jiroskopla oynamaya karar verdiğinizde yatarak oynamayın, oturarak oynayın ve en önemlisi telefonu çok sıkmayın. Kolunuzu serbest bırakın, bir yere yaslamayın dostlarım. Gerçekten buna dikkat edin. Jiroskopu iyi kullanmak için bu şart. Jiroskopa alışma antrenmanı yapalım. Şu gördüğünüz ağacı bir düşman olarak hayal edelim ve jiroskopla odaklanarak sıkmaya çalışalım. Buradaki ağaca hem sol açıdan hem sağ açıdan şu anki gördüğünüz gibi sıkın. Sağ baş parmağınızla kontrol etmeyin. Sadece destek almak için ekrana dokunabilirsin. Yürürken sağ sol çalışması yaptıktan sonra jiroskopta yapacağımız ikinci antrenmanımız zıplayarak odaklanmak olacak ve zıplarken ufaktan sağ baş parmağınızla yardım alıp hedefe odaklanabilirsin. Jiroskopla da bunu destekleyebilirsin. Bunun gibi. Size şu an jiroskopla oynadığım bir maçı göstermek istiyorum. Adamlar üstüme geliyor. Elimde pompalı var ve adam havada uçarken ne kadar rahat vurdum, gördünüz mü? Şimdi de iki takımın ortasına atlıyorum jiroskopla. Gerçekten jiroskop ayrı bir hava katıyor ve sana çok pis güven veriyor. Şu an altımda adam var. Dediğim gibi jiroskopu yere eğdirdim ve vurdum. Düşmanın kaçışını sıfıra indiriyoruz neredeyse. Şu an karşımdan adam geliyor. Odaklandım, zıpladım. Dediğim gibi ağaçtaki anı hatırladınız mı? Düşmanla çok dip dibe girdiğinizde yapmanız gereken ne biliyor musunuz dostlarım? Yani demek istediğim iki metrelik bir mesafede çatışıyorsanız eğer bu mesafede sağ baş parmağıma bakın, sağa doğru çekiyorum, hedeften çıkmadan sıkıyorum. Jiroskopla da kilitleniyorum hedefe. Eğer çok dip dibe girerseniz jiroskop o kadar da işe yaramaz. Gördüğünüz gibi eğiminiz bozulabilir. Bunun en kolay yolu bu şekilde yapmaktır. Jiroskopa alışmak için dördüncü antrenmanımıza geçtik. Bu da çok önemli bir antrenman. Bu gösterdiğim çizgide namlu ucunuzu tutun ve yukarıdaki düşman kafasına kilitlenerek sıkın. Sadece jiroskop yardımıyla, unutmayın.
Jiroskop kullanımına alışmak için beşinci antrenmanımız dürbün açıkken kullanmak olacaktır. Eğer bunu iyi kullanırsanız rakip sizi görmeden bile naklayabilirsiniz. İlk başta dürbüne bas, dikiz ateşe dokun ve jiroskopla odaklan. Bu yaptığım antrenmanı burada günde beş yüz mermi kullanarak rahatlıkla alışabilirsin. Düşmandan bir adım önde olmak istemez misin dostum? Çok basit bir hareket. Kardeşlerim bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Ben sizler için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sizlerden de tek bir ricam var. Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açar mısınız? Bu beni gerçekten çok sevindirir. Sen de ailemize katılmak istiyorsan unutma, her zaman kapımız açık. Elim kırıkken tek elimle oynuyordum ve hiçbir zaman vazgeçmedim. Çünkü jiroskopa o kadar çok alışmıştım ki. Boşuna demiyorum jiroskop eşittir bir el diye. Gördüğünüz gibi tek elle bile ambarda yargı dağıtıyorum. Jiroskopsuz oynuyorsan ve daha sonra jiroskopa alıştığında diyeceğin tek şey ne olacak biliyor musun? Ben jiroskopsuz nasıl oynamışım bugüne kadar deyip bana hak vereceksin. Mirza demişti diyeceksin. Bu videoyu da sizlere vazgeçmemeniz, pes etmemeniz, yapamıyorum dememeniz için koydum. Umarım kanıtlayabilmişimdir. Telefonu jiroskopu desteklemeyen kardeşlerim var. Onlara özel bir video yapacağım. Merak etmeyin kardeşlerim. Şimdi hadi telefonunda jiroskop olan varsa kırma beni de şu antrenmanları yap, alışmaya başla. Ben sizin iyi olmanızı istiyorum dostlarım. Şimdi de bütün yaptığımız antrenmanları botların evine girip deneyelim. Ne dersiniz? Botların evine geldik ve yaptığımız antrenmanları hatırlayın ve aynılarını burada yapacağız. Burası sizi pratikleştirecek, emin olun. beş günden kısa bir sürede buna alışacaksınız ve size çok güveniyorum bu konuda. Güveniyorum ama biraz da daralıyorum ya. Abone olmayan ve o kadar çok izleyen kardeşim var ki bu beni ne kadar üzüyor, ne kadar üzüyor anlatamam ya. Gerçekten diyorum size. İnşallah bir gün değerimiz, kıymetimiz bilinir de abone olup bize destek çıkarsınız. Ne diyeyim yani. Burada antrenmanımız bittikten sonra sizlere handcam'le oynadığım videolarla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. En iyi iki parmak kontrol ayarlarımı şimdi izle. İn motordan birinci odaklan, ikinci odaklan, üçüncü odaklan, dördüncü odaklan. Şimdi seri bir şekilde normal dürbünle orta mesafeye. Hakkını ver, hizadan çıkma. Bas spreyi. İşte böyle. İki parmaktan vazgeçemeyen kardeşlerim var. Bu kontrol ayarlarına alışırsanız daha seri oynamanıza fayda sağlayacaktır. Bundan emin olun. Kontrol ayarlarım bu şekilde. Üşenenler için de kontrol kodunu gösteriyorum. Üsteler. Lan ne oluyor?
Woohoo! Temiz! Tek elinle klasik gir diye yorum yazan çok kardeşim olmuş. Onlar için bugün bootcamp atladım. Biraz da bootcamp'te yargı dağıtacağız. Şu an merdivende üç kişi bekliyor. Korkmadan saldırmam gerek. Korkarsam lobiye giderim. Korkmazsam onlar böyle lobiye gider. Yukarıda ses aldım. Ruh çıkartır bu D B S. Korkmayın ama her adamın üstüne de böyle atlamayın. Havada böyle lobiye gönderirler. Dostlarım, geleneksel video sonu kontrol ayarlarımı ve hassasiyet kodumu göstermek istiyorum. Kodların süresi biterse Instagram hikayemde aktif olarak paylaşıyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir ve umarım işinize yarayacaktır. Çünkü ben kendimi böyle alıştırdım, böyle geliştirdim. Ben yapıyorsam siz neden yapamayasınız? Kendinize güvenin ve pes etmeyin kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.